Herkese merhabalar. Biliyoruz ki bitkiler bizim için, dünyamız için, çevremiz için çok çok önemli bir yere sahip. Erozyonun önlenmesi, toprağın zenginleştirilmesi, su döngüsünün devamlılığını sağlayabilmesi için bitkiler çok çok önemli. Bu deneyimizde sizlerle tohumları kullanarak bir tohum topları tasarlayacağız. Nedir tohum? Yeni bir bitkiyi meydana getiren aslında en küçük yapı. Çimlenir ve yeni bir bitkiyi meydana getirir tohumlar. Çimlenme için nelere ihtiyaç vardır? Sıcaklık, su ve oksijen olmazsa olmazı tohumların çimlenmesi için. Bu deneyimizde kullanacağımız malzemeler ise biraz su. Çok hafif ılık olursa işimizi daha da kolaylaştırır. Tohum, herhangi bir tohum olabilir. Biraz toprak, saksı. Tohum toplarımızı koymamız için şöyle küçük de bir kabımız var ve atık kağıtlar. Evet, evimizde kullandığımız gazete kağıtları olur, kullandığımız başka atık kağıtları olur. Atık kağıtlar da bizim işimizi oldukça kolaylaştıracak. Yapacağımız işlem bu kağıtları küçük küçük parçalamak olacak. İsterseniz makasla da kesebilirsiniz, isterseniz böyle yırtarak da yapabilirsiniz. Eldiven kullanmamız önemli çünkü bu atık kağıtların boyaları elimize geçebiliyor. Bu yüzden eldiven kullanmamız önemli. Bu atık kağıtları şöyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Tabii ki ne kadar çok tohum topu yapmak istersek bu kağıtların miktarı da o kadar artabilir. Biz sadece bugün saksımız için yeterli olacak tohum toplarını tasarlayacağız. Daha sonrasında ise sudan destek alacağız. Suyumuzu eklemeye başlayacağız. Ve aslında bir nevi kağıt hamuru elde edeceğiz. Evet, atık kağıtlarımızı küçük küçük parçalara ayırdık ve daha sonrasında içerisine biraz su koyduk. Ve aslında şu an yapmayı hedeflediğimiz aşama bu kağıtları biraz hamur haline getirmek. Çünkü içerisine birazdan tohumları koyacağız. Ve tohumları koyduktan sonra artık şekil vermeye başlayabiliriz. Dediğim gibi kağıtların miktarını artırabiliriz ama benim şu an sadece saksım için bir tohum topu yapma isteğim var. O yüzden sadece saksıma uygun olarak yapacağım. Şu an şöyle kağıtlardan bir nevi bir hamur elde ettik aslında yumuşak kıvamda. Şu şekilde yaptıktan sonraki aşamamızsa şöyle biraz dağıtalım çünkü tohumların arasına karışması önemli. Tohumları aldık. Ne tohum istersek kullanabiliriz. Böyle içerisine biraz tohumlardan attık. Evet, tohumları koyduktan sonra artık son aşamama geçiyorum. Yani iyice bu tohumları bu kağıtların arasına yedirmeye çalışıyorum. Peki neden kağıtların arasına tohumları yedirmeye çalışıyorum? Aslında amacım şu. Sonuç olarak ben bunu toprağa bıraktığımda bazı canlılar tohumlarımı doğrudan yiyebilir. Besin olarak kullanmak isteyebilir. Ama ben öyle olsun istemiyorum. Çünkü bu tohum toplarının çimlenmesini ve yeni bir bitki meydana getirmesini istiyorum. O yüzden kağıtları kullanıyoruz. Evet, şöyle Tohum topumuz aslında hazır. Şu şekilde içerisinde tohumlarımızın olduğu, hem kağıtları kullandık, geri dönüşümü de sağlamış olduk, hem de tohumlarımızı çimlendirip çevremiz için çok da güzel bir adım atmış olduk. Ben saksıya ekeceğim ama siz dilerseniz yakın alanlarda bahçelerinize, parkların kenarlarına da tohumlarınızı bırakabilirsiniz. Tohum toplarınızı bırakırsınız ve tohum toplarınız su yardımıyla, hava yardımıyla çimlenir ve yeni bir bitkiyi meydana getirir. Bu deneyimiz bu kadardı. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.